Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi aritmetik diziyi bitirdik, geometrik diziye başlıyoruz. Aritmetik dizide sürekli olarak belli bir terimi ekleyerek ilerliyorduk. Geometrik dizide ise çarparak ilerliyoruz. Örneğin ilk terimi 1, ikinci terimi 5, bir daha 5 ile çarp, bir daha 5 ile çarp, bu şekilde ilerlemiş. Burada ortak çarpanımız R harfiyle gösterilir, 5'tir. Genel olarak dizi mantığını düşünürsek ilk terim A1, ikinci terim A1 çarpı R, üçüncü terim A1 çarpı R kare. Genel terim olarak baktığımızda AN eşittir AN eksi 1 çarpı R. Yani bir önceki terimi R ile çarp. Tabi bu ifadeler biraz kafa karıştırıcı ya. Hadi mantığını anlayalım. Örneğin A3'ü bulmak için A1'i R kare ile çarpmanız gerekiyor. Çünkü bir tane R ile çarparsanız A2, bir tane daha R ile çarparsanız A3 elde edeceksiniz. Ya da daha da yükseltelim. A7'yi bulmak için A6'yı R ile çarpabilirsiniz. Bir önceki terimi R ile çarptım. Ya da A5'i iki defa R ile çarparsınız. İki defa R ile çarpmak demek R kare ile çarpmak demek. Ya da A4'ü 3 defa R ile çarpmak demek. Ya da A1'i 6 defa R ile çarpmak demek. Bu sefer de şu indisle şu derecenin toplamı hep neyi verecek bize? 7'yi verecek. Anlaştık mı? Aritmetik dizide neydi? AN eşittir ya da şöyle diyelim A7 eşittir A2 artı 5D idi örneğin. Şu ikisinin toplamı bunu veriyordu. Geometrik dizide de şu ikisinin toplamı daima bu tabandaki sayıyı vermeli. Hoppa. Bir geometrik dizide A1 16, A3 4 olduğuna göre. Şimdi A1 eşittir A3 çarpı garip ama şöyle yaz. A3 eşittir A1 çarpı dersen daha mantığa uygun. Tamam. Çarpı R kare olacaktır. Güzel. 4 eşittir 16 çarpı R kare mi? Evet. R kare buradan 1 bölü 4 olur. R artı veya eksi 1 bölü 2'dir. Biz pozitif tanımlı diyelim buna. Neden böyle söylüyorum? Çünkü sınavlarda aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. R'yi artı 1 bölü 2 alırsanız bulacağınız bir sonuç var. Eksi 1 bölü 2 alırsanız bulacağınız bir sonuç var. Ona dikkat etmelisiniz. Biz şu anda pozitif tanımlı olanı düşünelim. R buradan 1 bölü 2 çıksın. A7, A3'ü kullanacağım. A7 eşittir A3 çarpı R üzeri 4. A3 neydi? 4. R üzeri 4 ne olur? 1 bölü 2'nin 4. kuvveti 1 bölü 16. Sadeleştir. A7 1 bölü 4 çıkacaktır.
Bir geometrik dizide ıvırı zıvırı. Yine biz dizilerimizin hepsini pozitif tanımlı düşünelim. Aksini söylemediğim müddetçe. A5 eşittir A2 çarpı R küp olmaz mı? Evet. Burada 27 var. Demek ki R küp 27. Güzel. R küp 27 ise R 3 olacaktır. R 3 ise A10 234 demiş. A10 benden istediği A8. A10 eşittir A8 çarpı R kare değil midir? Evet. 234 eşittir A8 çarpı R kare. R ne? 3 karesi 9. O zaman 234'ü 9'a böldüğümde A8'i bulurum. 20, 54, 26. İnşallah doğru hesaplamışımdır. 180, 54 daha 234. Yani herhangi bir terimi vermesi bize yetmiyor. Tüm terimleri ya da R'yi bulmak için. İki tane terim verse aynı aritmetik dizide olduğu gibi her şeyini bulabilirim. İki terim arasındaki ilişkiyi verirse şurada olduğu gibi sadece R'yi bulabiliyorum. Yani kısmen bulabiliyorum, öyle söyleyelim. Fakat hem bunu vermiş hem bunu vermiş. O zaman artık bütün şeceresini dökelim ortaya. 3 ile 12 arasında bu terimlerle birlikte geometrik bir dizi oluşturacak şekilde 5 terim yerleştiriliyor. Bu dizinin ortak çarpanı. Aritmetik dizide de benzer bir mantık vardı. Bu ikisi arasında 5 tane terim mi yerleştireceksiniz? Toplam kaç terim olacak o zaman? 7 tane. 7 tane terim olacaksa bu birinci, bu yedinci. Yani A1 3, A7 12. O zaman ben ortak çarpanı kolaylıkla bulurum. A7 eşittir A1 çarpı R üzeri 6. A7 eşittir 12 idi. A1 eşittir 3. R üzeri 6. R üzeri 6 eşittir 4. R eşittir 6. dereceden 4. 4 yerine 2 üzeri 2 yazarsam küp kök 2 olduğunu kolaylıkla görebilirim. Sanırım anlaşılmayan bir şey yok. Aritmetik dizide de benzer tarzda soru olduğunu unutmayın. Bir de araya 5 terim yerleştirdiğimiz için toplamda 7 terim oluştuğunu, bunun A1, bunun A7 olduğunu dikkat edin. Bu sefer de genel terim soruyor. Bana şeyi sorsa, nedir onun adı? Nedir gerçekten de adı? Bana genel terimi değil de A5'i, A7'yi, A9'u sorsa hepsini bulabiliyorum. Genel terim aritmetik dizilerde bir şeyler vardı. Peki bunda nasıl? Hemen bakalım. İlk önce bir ortak çarpanı bulalım mı? A6 eşittir A3 çarpı R küp. 6, 3 bölü 4 R küp.
2, 8 eşittir R küpten R eşittir 2 olacaktır. R 2 ise genel terim AN ile göster. Aa, aklıma çok güzel bir şey geldi. AN'dir değil mi genel terim? Elimde ne var mesela benim? A6 var. Ben bunu A6 çarpı R üzeri n-6 desem yanlış mı olur? Hayır. Çünkü ikisinin toplamı bunu veriyor. Demek ki genel terimi illa A1 çarpı R üzeri n-1 ya da ne bileyim AN-1 çarpı R üzeri 1 şeklinde bulmama gerek yok. Toplamları n'i versin yeter. A6'yı ben zaten biliyorum. 6. R 2 ile 2 üzeri n-6. Yani 6 çarpı 2 üzeri n bölü 2 üzeri 6 ki kendilerini 64 olarak biliyoruz. 64 ile de bunu sadeleştirirsek 3, 32. Genel terimi 3 çarpı 2 üzeri n bölü 32 olabileceği gibi 3 çarpı 2 üzeri n eksi 5 şeklinde de yazılabilir. Bu 2 üzeri 5 olduğundan. Devam edelim. Aritmetik dizilerde hatırlıyor musunuz? AN artı K ile AN eksi K'nın toplamı 2 tane AN oluyordu. Yani ortalarındaki terimin 2 katı oluyordu. Geometrik dizide de benzer bir durum var. AN eksi K ile AN artı K'nın çarpımı ortadaki terimin karesi. Ne demek istiyorum? Örneğin A3 ile A7'yi çarptığınızda 3 ile 7'nin ortasında ne var? 5 mi var? A5'in karesini elde edersiniz. Ya da A11 ile A3'ü çarptığınızda ortalarında 7 mi var? A7'nin karesini elde edersiniz. Aritmetik dizide de benzer şeyler vardı, unutmayın. Devam edelim. Bir geometrik dizide A6 çarpı A8, şu ikisinin çarpımı A7'nin karesidir. Hemen yazayım. Eşittir 4 üzeri 8'miş. Benden istediği A7. Hemen şu ikisini sadeleştir 4. 4 üzeri 4. Arkadaşlar yöntemini bildiğiniz takdirde bu sorular hemencecik çıkar. Ancak yöntem bilmiyorsanız sizi uğraştırır. Farklı yöntemler denersiniz, bilinmeyenler vermeye çalışırsınız, işin içerisinden çıkamazsınız. Lütfen buna da dikkat edin. Bir öğretmen bir dizinin ilk terimi eksi 2, ikinci terimi 6 olduğuna göre üçüncü terimi kaçtır diye soruyor. Öğrencilerden bazıları diziyi aritmetik dizi olarak kabul ediyor ve cevabı x buluyor. Bazıları da geometrik dizi olarak kabul ediyor ve cevabı y buluyor. X eksi y. Şimdi ilk terimi yani a1 eksi 2, ikinci terimi yani a2 6. Üçüncü terimi aritmetik dizi olsa hiç işlem yapmadan yapacağım bakın. Aritmetik dizi olsa artış miktarı sabitti. Eksi 2'den 6'ya geçmek için kaç eklemen lazım? 8 mi? O zaman A3 bunun 8 fazlası yani 14 olur. Hani R'yi vesaire bulmanıza gerek yok bunlarda, onu söyleyeyim. Tekrar ediyorum, aritmetik dizide ilk terim eksi 2, ikinci terim 6 ise 8 artmış. Bu da 8 artacak, 14 olacak. Geometrik dizi ise ilk terimi eksi 2, sonraki 6. Kaçla çarpmış? Eksi 3 ile mi? Demek ki ortak çarpan eksi 3. O zaman bir sonraki terim bulmak için eksi 3 ile çarpacaksınız. Eksi 18. Üçüncü terimi bu olur. Bu ikisinin farkını istiyordu. 14 eksi eksi 18'den yanıt 32 olacaktır. Evet, devam edelim. Çok güzel bir soru. Mantığını iyi anlamamız lazım. X, Y, Z aritmetik dizinin ardışık 3 terimi. Aşağıdakilerden hangisi bir geometrik dizinin ardışık 3 terimi olabilir diyor. Eğer bunlar bir aritmetik dizinin ardışık 3 terimi ise lütfen bunları ardışık 3 sayı olarak düşünün. Ama aralarındaki fark 1 olacak şeklinde değil. 2 olabilir, 3 olabilir, 5 olabilir. Önemli değil ama ardışık olarak ilerleyecekler. Örneğin 3, 5, 7. Böyle olduğunda fark etmeniz çok kolay. 3 kere 5, 15. 7 kere 5, 35. 3 kere 7, 20. Çok alakasız. Kesinlikle geometri değil. 9, 25, 49. Şimdi geometrik dizi sürekli ortak bir sayıyla çarpılmasını gerektirir. 9'u 25'i 9'a böl, 49'u 20, çok rasyonel çıkıyor her ikisi de. Ulaşamıyoruz. 3x 3'e 3 ise sadece bunların 3 katı. 9, 15, 21. Gene ortak bir çarpan yok. 3 üzeri 3, 3 üzeri 5, 3 üzeri 7 oldu. Bakın sürekli 3 üzeri 2 ile çarpılmış. Dolayısıyla bunlar kuvvet olarak yazıldığında, ardışık 3 tane sayı kuvvet olarak yazıldığında bunlar çarpımsal olarak ardışık 3 sayı belirtecektir bize. <clears throat> Özür diliyorum. Bu da zaten geometrik dizidir. O zaman doğru cevap D şıkkı olacak. Şimdi bu terimler bir geometrik dizinin ardışık 3 terimi. Hatırlayın lütfen, eğer aritmetik dizinin ardışık 3 terimi olsaydı şu ikisini topla ve 2'ye böl, bunu bulursun demiştik. Öyle değil mi? Ancak geometrik dizinin ardışık 3 terimi diyor. Orada da kural şu. Şu ikisini çarp, kare kökünü al, bunu bulursun. Ya da bu ikisinin çarpımı bunun karesidir şeklinde ilerler. O zaman hatta ispatlayalım mı? A1, A2 dediğimiz şey şöyle yazalım. A1 çarpı R. A3 dediğimiz şey A1 çarpı R kare değil mi? Bakın şu ikisini çarpın. A1 ile A3'ü eşittir. 2 tane A1 olduğu için A1'in karesi bir de R kare var. A2 neydi? A1 R'ydi. Gerçekten de bu ifade A2'nin karesi olacaktır. O zaman burada x artı 3 ile 5x artı 11'in çarpımı 3x artı 5'in karesi. Dağılma özelliğiyle çarpalım. 5x kare artı 11x artı 15x artı 33 eşittir 9x kare birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı 15 artı 30x artı 25. Bu 5x kareyi bu tarafa atarsam 4x kare olur. Burada 26x var. At bu tarafa 4x kaldı. Wow. Burada 33 var. At bu tarafa eksi 8 kaldı. Hepsi doğru değil mi? 4'e böl. Burada 0 kaldı tabii ki. 4'e bölerseniz x kare artı x eksi 2. Ha, artık x'in terimlerini çok rahat bulabilirim. Nedir? Artı 2 eksi 1'den x ya 1 çıkacak ya da eksi 2. 1 olsa 4, 8, 16 güzel. Eksi 2 olsa 1, eksi 1, 1. O da güzel. Ortak çarpanı eksi 1 olan. X kaçtır diyor. Tabii ki cevap şıklarında hangisi varsa onu işaretleyeceksiniz. Peki AN bir geometrik dizi. Aritmetik dizilerde toplamla ilgili bir formül vermiştik. Hemen söyleyelim. Geometrik dizilerde toplam çok fazla karşımıza çıkmıyor. Biraz seri kavramı, yani biraz limite giriyor işin bu kısmı. Eskiden müfredatımızda vardı, zevkliydi aslında. Burada sadece sınırlı bir sayıda terimin toplamına bakıyoruz. Nasıl yapacağız? Mantık şu. Bu A1'dir. Bu A1 çarpı R'dir. Bu A1 çarpı R karedir. Yani burada gözükmeyen A3 terimi. Nokta nokta diye devam edelim. AN gördüğümüz yere A1 çarpı R üzeri n-1'i yazamaz mıyız? Evet. O zaman A1 parantezini alırsak 1 artı R artı R kare artı nokta nokta R üzeri n-1 karşımıza çıkacaktır. Arkadaşlar şöyle bir formül vardır. 1 R R kare. Tüme varımdayken eskiden görürdük. R üzeri n'de biterse 1 eksi R üzeri n bölü 1 eksi R idi formülümüz. Ancak şu anda ne oldu? 1 eksi R üzeri n eksi 1'de pardon 1 R üzeri n artı 1 olacaktır. Eğer n eksi 1'de bitiyorsa 1 eksi R üzeri n eksi 1'in bir fazlası n bölü 1 eksi R olacaktır. Tekrar edelim burayı. 1'den R üzeri n'e kadar gelirse 1 eksi R üzeri n artı 1 bölü 1 eksi R. O zaman 1'den R üzeri n eksi 1'e kadar gelirse A1 çarpı, bunu ayrıyeten ayırmıştık zaten, 1 eksi R üzeri n, yani yine bunun fazlası bölü 1 eksi R olacaktır. Ama öyle tahmin ediyorum bu tarz bir soru sorarlarsa bu geometrik dizide toplam formülünün bu olduğunu zaten verebilirler. Bu da aklınızda bulunsun. Eskiden gerçekten bunların olduğu zamanlar müfredatta zevkliydi de, yani çok da zor formüller değil ve işlemler böyle insanın hoşuna gidiyordu. Şimdi biraz daha kolaylaştırdılar. Ama bence bu kolaylaştırılmaması gereken bir yerde.
Peki nasıl çıkacak bu sorular karşımıza? Yukarıdaki grafikte bir köşesi fx eşittir 3 üzeri x fonksiyonu üzerinde bulunan dikdörtgenlerin alanları AN olarak veriliyor. Tamam. S10 yani A1'den A10'a kadar olanların toplamı kaçtır? İlk önce A1'i bulalım. Bir kere bu dikdörtgenlerin alanlarına bakarken her birisinin kısa kenarının bir birim olduğunu görüyorum. Uzun kenarları da y değerleri. Mesela fx, f1 kaç? 3 mü? O zaman burası 3. F2 kaç? Şu yükseklik F2 ile bulunacak çünkü. 9. Şurası 9. F3 kaç? 27. Şimdi birinci dikdörtgenin alanı 1 çarpı 3 artı ikinci dikdörtgenin alanı 1 çarpı 9 yani 3'ün karesi artı üçüncü dikdörtgenin alanı 3'ün küpü nokta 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 A10'a kadar gelecektik. 10. dikdörtgenin alanı da 3'ün 10. kuvveti olacak. Birinci dikdörtgen 3 üzeri 1, ikinci dikdörtgen 3 üzeri 2, nokta nokta 3 üzeri 10. Şimdi toplam formülünü burada nasıl uygularız? Önce 3 parantezini alırız. Neden? Çünkü dikkat ederseniz formülde birden başlayarak ilerliyor her ikisinde de. Biz bunu 3 parantezine aldığımızda birden başlatmış olacağız. Artı 3 üzeri 9. Şimdi 3 çarpı 1 eksi 3 üzeri 10 bölü 1 eksi 3 olacaktır. Yani 3 çarpı 3 üzeri 10 eksi 1 bölü 3 eksi 1 yani 2. O da 3'ü dağıtırsak 3 üzeri 11 eksi 3 bölü 2 olur. Hani cevap şıklarında olabileceği en optimal şekil bu. O yüzden buna çevirdim. 3 üzeri 11 eksi 3 bölü 2 doğru cevap A şıkkı olur. Evet, burada tamamlıyoruz sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.